Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar uzatmadan geçiyorum. Bugünkü videomuzda arkadaşlar bir tane Renault Clio alacağız. Hatırlarsanız arkadaşlar önceki bölümümüzde bu B M W'mizi almıştık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bugünkü yeni aracımız dediğim gibi Renault Clio olacak. İsterseniz arkadaşlar hemen biz arabamızı almaya geçelim. Arkadaşlar e, arabamız çok güzel. Umarım siz de beğenirsiniz. Zaten uzak değil arkadaşlar. Yakın. Şurası sayılır. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arabamıza da vurduk. Zaten güzel araba değil. Kasıyor oyun bir de. Baya kötü bir araba. Arkadaşlar şu mavi ev. Ee, biz şuraya hemen park edelim. Mavinin arkasında diye biliyorum. Öyle konuşmuştuk çünkü. Arkadaşlar ben hemen arabaya bakmaya gideyim o zaman. Arkadaşlar ben arabanın eski sahibiyle konuştum. E, arabamız şu şekilde. Gördüğünüz gibi arabanın altı sürtüyor. Orayı yaparız, ondan bir şey olmaz arkadaşlar. Zaten kırılmış. Arabamızı şöyle tanıtayım. Arabada sunroof yok. Ben sunroof açmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle ba- bayağı güzel bir araba. Arkadaşlar dilerseniz biz bir notere gidelim. Oradan arabayı alalım. Yani arabamızı satın alalım arkadaşlar. Sonra iyice bir inceleriz. Zaten arkadaşlar bir de şunu söyleyeceğim. Arabanın altı bayağı sürtüyor. Yani biz gidene kadar gece olabilir. Umarım. Bayağı bir arabanın altı sürtüyor. Neyse arkadaşlar biz hemen gidelim. Arkadaşlar e, biz arabanın her şeyini aldık yani arkadaşlar. Arabayı ben satın aldım. Şöyle dediğim gibi zaten akşam oldu yavaş geleceğimiz için. Arkadaşlar e, ben arabayı bir yere çekmek istiyorum. S- e, sabah olmasın bekleyeceğim. Sonra arabayı iyice detaylı anlatacağım arkadaşlar. Bir yer bulalım. Şurası bence iyidir arkadaşlar. Şuraya girsek iyi olur. Arkadaşlar sabah olsun. Ben arabayı iyice tanıtayım arkadaşlar. Sabah olunca hemen gelirim. Arkadaşlar ben arabayı şuraya çektim kenara. Farlarını da yaktım şöyle iyi tanıtmak için arkadaşlar. Ee, ben bir arabaya bineyim. Göstereyim. İlk başta arkadaşlar şöyle bir plakamız var. T R kısmı yok. Ee, D logosu, şu B M W'lerde olan M logosu, Kon yedi. Ee, K logosu. Yanları ben kendime e, şöyle bir yazı yazdırdım arkadaşlar. Şuraya adımı yazdım. Ee, öne, öndeki plakalar zaten yeşil pusularımız, plakamız. Bunları biliyorsunuz.
Şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar şöyle e, ya da diğerini alalım. Arkadaşlar biraz zor göstereceğim önünü. Öndeki şeyleri göstermek istiyorum. Şöyle az geri yaptım. Tamam arkadaşlar, şöyle bakın. Ee, şurada Türk bayrağımız var. A logomuz var, Türk bayrağı. Ee, burada farlar falan logosu. Ondan sonra arkadaşlar şurada e, tampon iki yazısı falan var arkadaşlar. Ee, yanaklık falan var. Arabamız bu şekilde arkadaşlar. Zaten sürtüyor arabanın altı da. Ee, o da bir hoşuma gitmedi değil yani. O da bayağı güzel. Yani dip basık. O aşırı güzel olmuş. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadarlık olsun. Ee, yeni arabamız gördüğünüz gibi Renault Clio'muz. Ee, daha böyle araba alım satım videoları istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açıp videolarımı beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.